Allah fazla Hasan Muhammed Hakkani Tarikatuna sahba vel hayru fil cemiyye. Allah'a şükür Peygamber Efendimizin mevlisi bu mübarek günleri yetiştik. Hem burada hem maşallah Kıbrıs'taki dergahta güzel Allah rızası için toplandık. Gelen epeyce oldu. Bu sene yani zor olduğu halde para bakımından, biletler bakımından bu zor olduğu halde gene şeyden daha fazla Allah'a şükür insanlar Peygamber hürmetine her şeylerini feda ediyorlar. Allah da onlara karşı muhakkak fazlı kereminden veriyor. En mühim şey, Müslüman yapacağı şey Peygamber Efendimiz'e hürmet etmek, onu saygıyla, sevgiyle anmak. Bu Allah'ın sevdiği şeydir. Allah Azze ve Celle'nin sevdiği şeyleri, yapılacak şeyleri şeytan sevmez. Onun için şeytan sevmediği şeyler yapalım. En başta Peygamber Efendimiz'e, âli ashabına, sahabelere hürmet etmek kötü bir şey değil. Çünkü insanlar kandırılmış çok insan var. Neymiş efendim? İşte o da bizim gibi insan, o öldü gitti diye söyleyen çok şey var. Müslümanım diye geçinen var. O imanı olmayandır. Müslümandır ama iman diye yok. Zerre kadar kalbinde yok. İman olsa bunu söylemez. Çünkü Peygamber Efendimiz normal insan değil, insanların efendisidir. Allah'ın sevgili kuludur. Onun istediğini Allah muhakkak verir. Peygamber Efendimizin şefaati haktır. Onun için o Peygamber Efendimiz şefaat ister Allah Azze ve Celle'den de. O şefaati de şefaate inanan insanlara nasip olur. Başkalarına nasip olmaz. Ben hafızım, bütün Kur'an biliyorum, hadisleri, binlerce hadis ezberlemişim. Hiç gerek yok şefaate diyen insan için. O şefaat tabi ona yetişmez. Şefaat olmayınca da isterse dünyanın hepsi kitap olsa, ezberlese gene bir kurtulamaz. Zor kurtulması. Allah yardım etsin hepimize inşallah. Bu muhabbet çoğalsın kalbimizden. Muhabbetle Allah bizi kurtarır. Allah Azze ve Celle muhabbeti, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem muhabbeti bizi kurtaracak olan onlardır, faydası olan onlardır. Muhabbetsiz bir şey olmaz. Allah muhabbetlerini ziyade etsin inşallah. Amin Allah tevfik. El Fatiha.